Cümleten selamun aleyküm. Bugün yeni yayıncı bilgisayarımızdayız. İnce hesaptan. Hashtag reklam diyelim. Ama hashtag reklam değil ama olsun. O da olur inşallah. Bilgisayarı aldık. Şimdi sizlerle beraber bir kutu açılışı yapmak istiyorum. Yayınlara bu bilgisayarla devam edeceğim. Nasip olursa. İzleyenlerin hepsini zaten.
Hepsinin
Şimdi ilk öncelikle şu faturamızı bir alalım. Şöyle koyalım. Kutumuzu açalım. Normalde bu video daha profesyonel, daha güzel olacaktı. Arkadaşımla çek. Ama çok erken saatlerde geldiği için bir de oruçluyum, biraz enerji düşük. O yüzden hakkınızı helal edin. Ben kendim çekmek zorunda kaldım. Öyle bir yere sabitledim, koydum. Devam ediyorum. Kızım. Benden de meraklı olan Mila'mız var burada. Zaten yayınlarda olanlar biliyor. Şu anda hiç görmeyen, izlemeyenden de YouTube'dan da gelen varsa Kick ve TikTok üzerinden şu anda yayın açıyorum. Bu arada ince hesap inşallah ileride beraber çalışma dileğiyle diyorum. Öncelikle makinenin babası burada. Şöyle gösterelim. Şöyle. Bunu ilk önce şöyle bir yere alayım. Zaten ekran kartı biliyorsunuz. Zarar görmemesi adına çıkık geliyor. Burada işlemci soğutucumuz var. Game Power, Nebula. Şöyle koyalım. Mila biliyorsunuz bizden meraklı. Ondan sonra kasamız var. İlk önce şunu bir içinden çıkart. Şöyle bir koyalım. Burada da anakartımız var. Kutunun içinde daha ne varmış bir dakika. Bir şey daha var. Evet, bu da yanında gönderilen RGB şey gönderiyorlar. Bir dakika, bunu da açacağız hemen. Hemen açıyorum, bir saniye. Bunu da size yakından gösteririm birazdan. Evet, Mila kutuya bayılıyor. Sizin evdeki kediler de aynı böyle mi ya? Kutunun içine girmeyi çıkmayı, girip böyle çıkmıyor içinden. Evet, burada bir tane RGB aydınlatmalı. Zaten birazdan yanınıza gelip gösteririm. Şunu burada kalsın. Burada Colorful Battle X mi yazıyor? Battle X 620 Wi-Fi'li ve Bluetooth'lu bir anakart tercih ettim. Hazır sistem almama sebebim, nedenlerimden biri de bu. Hem hazır sistemlerde bir tık anakart düşük oluyor. Ama Wi-Fi ve Bluetooth ve 7600 MHz'e kadar RAM destekliyor. Bu yüzden bunu tercih ettim. Bu güzel oldu benim için. Bir tane güç kablomuz, bu iyi oldu. Çünkü bilgisayarı satarken bunu vermiştim. Şunu şöyle bırakalım. Burada bir takım kasayla işte ne bileyim alakalı parçalar var muhtemelen. Burada ekran kartı yuvasını çıkartmışlar. Vay şey, burada da anakartın işleri falan var. Bunu bir bırakalım. Şimdi kasamızı babaya bir çıkartalım, hadi bakalım. Kasamız Frisbee. Bu arada söylemeyi unuttuysam eğer. Sistemi beyaz sistem setup. Ekran kartını öyle yapamadık çünkü ekran kartı beyaz maalesef ince hesapta yoktu. Eğer RX 7700 XT'nin beyaz modeli olsaydı onu alırdım. İleride onu da yaparız inşallah. Şimdilik bunlar güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi kasamız burada. Bu arada çok şık gözüküyor. Böyle değişik bir beyazmış. İkinci alırız. Burada da muhtemelen bir saniye. Burada da kasanın kullanım kılavuzu, garanti belgesi.
<laughs> Göründüyse eğer. Şimdi ilk başta şu kasayı şöyle bir yapalım ve şunları alalım. Ve bu arada çok şık. Yani bilmiyorum size ne kadar yansıyor ama kasa çok şık gözüküyor. Bismillah diyerek şöyle şunu çıkartmak istiyorum izninizle. Bunları da şöyle attık mı? Vallahi ne diyorsunuz? Size de hemen bir yakın çekim göstereyim size de. Kasa bu şekilde. Yani full beyaz dediğim gibi. Şeyleri de beyaz aldık biliyorsunuz ki. Anakart da beyaz aldık. Yani çok o kadar uyumlu olmuş ki harbiden çok tatlı, hoş bir görüntüsü olmuş. Siz de şöyle görün. Önden de böyle. Milacım bırakmıyor kasayı ama <laughs> üstten şu şekilde, arkadan da böyle. O zaman biz şimdi bunu bir alalım. Ekran kartını montajlayalım. Ufak ufak da size birazdan göstereyim. RX 7700 XT. Bu arada bunu ben bir kendim araştırdım. Bu videoyu ilk defa izleyenler varsa eğer, hani bilgisayar alacak olanlar falan. Ben bu kartı biraz araştırdım. Bu kart 4060 veya 4060 Ti yerine tercih edilebilen ve onlardan çok daha güçlü diyebileceğim ve fiyat anlamında da avantajlı diyebileceğim bir kart. Ve herkes tarafından öneriliyor. Yani kesinlikle ben de almanızı tavsiye eder miyim? Ben bilgisayarı bir kullanayım öyle söyleyeyim ama izlediğim ve testlere baktığım üzere kesinlikle alabilirsiniz. Ben de onlara bakarak aldım. Şimdi bu ekran kartı zaten açılmış ve test edilmiş olduğu için şöyle bana yırtık geldi. Zaten bu bilgisayara daha önceden takılıyor. Test edildiği için. Şöyle göstereyim şuradan. Ama keşke düzgün açılsaymış. Gerçi açmışlar, pardon. Adamlar geri koymuş. Eşeklik etmiyorum. Şuradan da ben bir dikkatlice şöyle alayım, sizlere de göstereyim. <clears throat> Bismillah diyerek yerinden çıkartayım. Bunu size yakın göstermem daha iyi olur. Kart bu şekilde. Şöyle duruş anlamında. Şöyle 3 fanlı. Miracım sallama kızım. Arka plakayı da şöyle göstereyim. Kart çok güzel. Şimdi bir yerine de montajlayıp öyle görelim. Öyle bir bilgilendirme yapayım bilgim olduğu kadarıyla. Kızım dursana. Şimdi ekran kartımızı nasıl takıyoruz dersek, bakın buradan iki tane vidasını attım. Bu şekilde sabitleştirdim ki buna bir de destek almayı düşünüyorum. Ne olur ne olmaz, ağır bir kart çünkü. Şuradaki soket zaten açık göndermişler. Siz de bunu oturtturduğunuz zaman tık diye oturuyor. Şimdi de güç pinlerini bağlayacağız. Ondan sonra işlemimiz tamam olacak yavaştan diyorum. Ben de şunları bağlayıp hemen geliyorum. RX 7700 XT ekran kartımız var. Ryzen 5 7600 işlemcimiz var. 16 GB'lık Viper RAM'lerimiz var. Game Power'ın Nebula işlem soğutucusu Frisbee'nin 650 Watt bronz sertifikalı 80 Plus kasası bu şekilde. Bir şimdi bir startımızı verelim. Kontrol edelim. Ardından şunun şöyle bir çıkartmasını yapalım. Hadi bakalım. Şu şekilde çok tatlı bir yanında bunu da hediye gönderiyorlar. Blue Switch herhalde, aynen Blue Switch. Şöyle sizinle beraber bu zevki yaşamak istiyorum.
Kasamıza gücü verelim. Şöyle de göstereyim sizlere. Yani görüntümüz de bu şekilde geldi. Yani kasada beyaz gerçekten çok şık. Keşke ekran kartı da öyle olsaydı ama gerçekten harika duruyor. Yani şimdi birkaç ayara bakayım. Bilgisayarın ayarlarını bir kontrol edeyim. Orada videoda falan böyle söyleyemediğim şeyler olmuş. Buraya şöyle bir destek yaptım şu anlık kendimce. Bir de bu işlemci soğutucusu yeterli olmadığını düşünüp yeni bir işlemci soğutucusu aldım. Şu şekil göstereyim burada. Şöyle. Şimdi bunun bir montajını gerçekleştireceğim. Şöyle bir açalım. Bu biraz yetersiz geldi. Hani yayında vesaire de biraz böyle 85'leri falan görünce ben de dedim ki hani bir bunu da değiştirelim. Şöyle göstereyim, montajlı halinde gösteririm. Onu değiştireyim. Bu arada Ryzen 5 7600 işlemcimiz var. Biliyorsunuz zaten RX 7700 XT'de ekran kartım. Colorful'un da 7600 MHz'e kadar destekli anakartımız var. RAM'lerimizde Patriot olması lazım. Viper 5200 MHz. Şimdi ben bunu bir işlemci soğutucusunu değiştireyim. Ondan sonra gelelim. Şu anda son halimiz bu. Beraber start verelim bakalım. Valla çok şık bir görüntüsü var. Şu fanın bir aynalı bir tasarım yapmışlar. Gerçekten aşırı hoş gözüküyor. Onu söyleyebilirim. Fanımız çalıştı. Gördüğünüz üzere. Bu arada ben de takımını öğrendiğim kadarıyla söyleyeyim. Bakın şu alttaki tabloyla buradaki tabloyu ikisini gevşek bırakıyorsunuz ki öyle daha kolay takılıyor. Ayrıca bir şey daha belirteyim. Şuradaki bakın dil küçük, gördünüz mü? Bakın şöyle göstereyim. Şuradaki dil ufak bir dil. Bakın şuradaki altta büyük bir dil var. Alttaki büyük dil alta gelecek şekilde takacaksınız. Şimdi görüntüyü aldık. Hemen bir gireyim geleyim. Bu şekilde çok güzel bir görüntüsü oldu. Bilgisayarımızı da bu şekilde toplamış ve bitirmiş bulunmaktayız. İsteyenlere çok daha güzellerini diliyorum. Hayırlı Ramazanlar dileyip ellerinizden, gözlerinizden öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.